Merhaba arkadaşlar. Geçen videomuzda L C D'ye yazı gönderme işlemleri nasıl yapılır bunu göstermiştim. Sayısal değerleri gösterme işlemlerini gösterdim. L C D H kütüphanesi nasıl eklenir e, bunu göstermiştim. Şimdi bu videoda da bir kayan yazı uygulaması yapmak istiyorum. Yine bir proje oluşturalım. Mikro denetleyicimizi seçelim. P I C on altı F sekiz yüz yetmiş yedi A İleri diyorum, ileri diyorum. Derleyicimi seçiyorum. Proje ismi oluşturalım. Kayan yazı olsun. Projemizi oluşturduk. Source Files'a geliyorum. Yeni bir main C ekliyorum. Kayan yazı olsun bu da. Kayan yazı, aynı ismi verdim. Source Files'ımızın içerisinde kayan yazı C dosyamız geldi. Öncelikle Production sekmesine geldim. Set Configuration Bits'e tıklıyorum. Konfigürasyon ayarlarımı Generate Source Code to Output'a tıklayıp şu şekilde kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Sonrasında osilatör ayarlarım için define atayım. Frekansımızı belirleyelim. At define alt xtal alt freq sekiz megahertz olsun. Sonra L C D pinlerimi tanımlayayım. Hepsini define olarak. R S pinim vardı. R D iki şu şekilde D portunu kullanmıştık arkadaşlar L C D için. Enable pinim vardı. Data dört pini, Data beş, Data altı, Data yedi. Bunu da R D üç, dört, beş, altı ve yedi olarak belirledim.
Buradan alalım bunları. Frekansımızın altına yazalım. Sonrasında mikrodenetleyicimizin giriş çıkış atamalarını yapalım. Tris D sıfır x sıfır sıfır D portunu çıkış olarak tanımladım. Port D eşittir sıfır x sıfır sıfır port D'yi temizledim. L C D ayarlarımı giriyorum. Kırmızı olarak ifade etti arkadaşlar. L C D kütüphanemi eklememi istiyor. L C D H kütüphanemi ekledim. Sonrasında bir değişken atayalım. Unsigned int a olsun. While açalım. Programımızı buraya yazacağız. L C D hemen imlecimizi birinci satır birinci sütuna getirelim. L C D set cursor bir virgül bir. Yazmak istediğimiz string ifadeyi girelim. L C D write string. String ifadeleri çift tırnak içinde yazıyorum. Merhaba dünya olsun. Sonra bir de nokta koyalım. Sonrasında bir for döngüsü oluşturuyorum. For a değişkenimiz sıfırdan başlasın. on beşe kadar artsın. Bu işlemleri yaparken bir bekleme süresi girelim. Görebilmemiz adına. iki yüz elli olsun. Sonra L C D H kütüphanenin içinde bulunan L C D shift left komutumla yazdığım ifadeyi bir karakter sola kaydırıyorum. Her döngüde toplam on altı karakteri sırayla iki yüz elli milisaniye ara, arayla, e, sola kay-, kaydıracak. Tekrardan sağa gelmesi için L C D shift right komutumu kullanıyorum. L C D clear komutumla da ekranımı temizliyorum. Evet. Derleyelim arkadaşlar bir. Şurada bir hata verdi. Init olacaktı. Kodumuzu atalım Proteus programına. Yazdığımız hex dosyasını bulalım. Bilgisayar, kullanıcılar, kullanıcı adınız, projects, Kayan Yazı, dist, default, production, Kayan Yazı hex, OK diyorum. Çalıştırıyorum. Yazım geldi. Tek tek sola doğru gidiyor karakterlerim. Tekrardan sağa doğru geliyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.